Evet arkadaşlar.
Tanrı İbrahim'e torunların ne kadar çok olacak?
Evet arkadaşlar. Bugünkü videomuzda bilardo oynayacağız. Gördüğünüz gibi ilk defa bilardo oynuyorum sizinle. Oo, hepsini üçlü birden vurdum arkadaşlar. Onun için like'lar atılsın diyorum. Ve bu bebek oyuncu olacak. Şimdi el sen git şuna. El gider misin? Al koy. Aferin aslanım el. Arkadaşlar interneti kapatıyorum. Oh my goodness. Nis. No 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 gitme. Şuna vur, şuraya gelsin. Galiba gol oldu. Arkadaşlar Brawl Stars'ı da yakın zamanda oynayacağız. 6 gün sonra Brawl Stars falan açabiliriz. Bayağıdır Brawl Stars gelmiyor biliyorsunuz ki. Üzgünüm. Biraz daha sabredin. Ve ama arkadaşlar sabredin. Hem de demek istiyorum ki biraz da oyunumu da beğendiyseniz hemen abone olun. Hem de bildirimleri basın. Son kez diyorum. Bak bilardo oyunu beğendiyseniz yazın yorumlara. Ay bilardo oyunu çok ama çok güzelmiş. Hep onu oynan diyenler varsa oynarım sizin için. Bir sakıncası yoksa oynarım. Arkadaşlar.
Şu da deliğe girmiyor. Yani girsene deliğine. Evine gir, evine, evine. Evine gir. Evine gir dedim. Evine. Anlatabiliyor muyum? Anlattım. Anlattım. Bu sefer gerçekten anlattım. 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 Bir saniye. İnternet yok ya, nasıl oldu lan? Arkadaşlar. Gerçekten. Nasıl oldu? İnternet yoktu. Vallahi yoktu. Yoktu. Lütfen arkadaşlar, yoktu. <coughs> Bu birazcık bebek işine benziyor dedim. Anne.
Anne.
Arkadaşlar. Şimdi <coughs> sen de delik yerine. Arkadaşlar yenilme sürmeni bilmiyorsanız indirin, kendiniz yorun. Anam. Şimdi çok emeğim var. Yani deliğin içine giriyorsunuz. Heh dostum. Şimdi şöyle evini... No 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 no. Kardeşim benim evim yok diyorum bu oyunda. Bu oyunda benim evim yok. Anlatabiliyor muyum? O bir kalmış. Yarım sayım başlasın. 10, 9, 8. <laughs> Arkadaşlar 3 hakkımız kaldı. 3 hakla yenmemiz lazım. Hadi sana inanıyorum. Adamımsın, adamımsın diyorum sana. Arkadaşlar like atın, abone olmayı da unutmayınız.